İstanbul'un tarihi binaları birer birer alevlere teslim oluyor. Yüzlerce yıllık tarih göz göre göre kül oluyor. Peki tarihi binalar yangından nasıl korunmalı? Hangi tedbirler alınmalı? İşte bu sorunun cevabını arkadaşımız Yakup Sağlam, Profesör Doktor Abdurrahman Kılıç'la konuşuyor.
Evet, özellikle son yıllarda İstanbul'da tarihi dediğimiz geçmişi yıllar öncesine dayanan binalar teker teker yanıyor. Haberlerde de ekranlarınıza geliyor. İnsanlar bu yangınları izlerken de bir yandan da içi yanıyor. İşte bunun önüne geçmek için neler yapmak gerekir ve İstanbul'da kaç tane tarihi bina risk altında? Profesör Doktor Abdurrahman Kılıç'la konuşacağız. Evet efendim, bugün önemli bir toplantı gerçekleşti. İstanbul'un aslında tarihi binaların korunması adına önemli bir sunum yaptınız. Neler söyleyeceksiniz bu binaların yanmaması için neler yapılması gerekir? Öncelikle bunu sorayım.
Öncelikle tarihi binaların kullanım amacının o binanın özelliklerine uygun olması lazım. İkincisi o binada kullanılan enerji türüne uygun olarak önlemlerin alınması. Örneğin bir söndürme sistemi, otomatik söndürme sistemi, algılama sistemi, bacaların yenilenmesi, yakıt türünün o binaya göre seçilmesi, bunlar öncelik taşır. Günümüzde ahşap binalarda en çok bu tarihi binalarda yangın neden olarak gösterilen elektrik tesisatıdır. Gerçekten elektrik tesisatının kabloların yanmaz kablolarda ve metal borular içerisinden geçirilmesi lazım. Bunun metal borular içerisinden geçirildikten sonra prizlerin, buatlarının dökme demir olması, böylece ısınmaya karşı ısındığı zaman veya bir kaçak olduğu zaman tutuşmaya neden olmaması gerekir. Aynı zamanda bina içerisinde kaçak akım rölelerinin kullanılması, şömine gibi, soba gibi yani açık ateşler varsa bunların önlerinin kapalı olması ve kıvılcımların dökülmesinin önlenmesi, bacaların mutlaka eski bacalarsa içinden bir paslanmaz veya metal bir baca geçirilmesi veya yenilenmesi lazım. Bunlar yapıldığı takdirde risk azalacaktır.
Peki bunların yapılmadığı ve şu anda risk altında olan yaklaşık kaç bina var ve kaçı acil konumda?
Şu anda bana göre yenilenmeyen, özellikle de bir okul olarak kullanılan, ofis olarak kullanılan, bir kısmı konut olarak kullanılan binaların tamamına yakını risk altında. Bu sayı olarak bir sayı olarak vermek mümkün değil.
240 rakamını anlattınız. O galiba Boğaz şeridindeki.
Boğaz'daki, sadece Boğaz'daki yalılara baktığınız zaman ahşap olan Boğaz'da sahil kesiminde 240 civarında ahşap yalının yangın tehlikesi altında olduğu, yani başladığı zaman yangın dışarıdan söndürmesinin mümkün olmadığı ve tamamen yalının yok olacağı özellikle yalılar var.
Peki, aciliyeti olan kaç, yüzde kaçı olur? Bir de risk oranını Galatasaray Üniversitesi'ne göre kıyaslarsak nedir?
Galatasaray Üniversitesi'ne göre kıyaslanırsa Galatasaray Üniversitesi'nden çok daha riskli olan binalar çok fazla var. Bu 240 binayı sadece yalı olarak aldığınız zaman bunların yaklaşık %10-15'i oldukça riskli durumda diyebiliriz.
Peki baktığımız zaman son yıllarda özellikle İşhanı olsun, Eminönü'ndeki Galatasaray Üniversitesi Milli Eğitim Müdürlüğü'nün binası. Bunun çıkış sebepleri neydi? Önlem mi alınmadı yoksa kullanılış amacı mı aslında tersti binaya?
Galatasaray Üniversitesi olsun, Milli Eğitim Binası olsun, Gazi Osman Paşa Ortaokulu olsun veya bu gibi binalar, benzer binalara baktığınız zaman Zazahan olsun, Eminönü'nde çok sayıda bina maalesef yandı. Sadece kullanım amacı değil, aynı zamanda önlemlerin de hiç alınmaması. Bir Galatasaray Üniversitesi olsun, bir Milli Eğitim binasında olsun, bu konulardaki tesisatların yenilenmemiş, elektrik tesisatının o binaya uygun yapılmamış, algılama sistemlerinin, söndürme sistemlerinin, haber alma sistemlerinin yapılmamış olması büyük bir eksiklik.
Mesela hatırlıyorum o dönemden yayınlarda da gitmiştik. Kablolar dışarıda, çatı çökmek üzere, toz kaplamış her yeri. Bunlar çok büyük ihmaller gibi gözüküyor bana göre.
Aslında yangın pisliği sevmez. Yangını kurtarmak için temiz olunması. Bir kere bu çatı arasındaki tozların temizlenmesi, kuş gübrelerinin temizlenmesi, kaçak bu elektrik kablolarının, sarkan kabloların yenilenmesi. Bunlar yapıldığı takdirde risk azalacaktır. Bu yanan bütün binalara baktığınız zaman mutlaka ya yoğun bir kablo geçişi vardır, bakımsız yerler vardır, bakım yapılmayan tesisatlar vardır. Bunlar büyük bir risk taşıyor.
Peki, Dolmabahçe Sarayı, Çırağan, Topkapı bunlar günümüz itibariyle korunaklı mı?
Günümüzde yangın riskini tamamen ortadan kaldıramazsınız ama bu söylediğimiz özellikle milli saraylara bağlı olan, meclise bağlı olan saraylarda önlemler diğer yerlere göre çok daha iyi. Bunun bir nedeni o kısımda daha tecrübeli kişilerin bulunması. İkincisi bütçe bakımından bir problem olmaması. Bu nedenle milli saraylara bağlı olan bütün saraylar, meclise bağlı olan çok daha iyi durumda.
Peki son iki soru hocam. İtfaiye bu anlamda risk taşıyan binalara kaç dakikada yetişebilmesi gerekiyor? Orta kısa süreli anlamda söyleyebilir miyiz?
Aslında <laughs> binalar, bu tip riskli binalara 3 dakika içinde yetişmesi lazım. Ama İstanbul'da bunun 3 dakika değil onlarca dakika olduğunu söyleyebilirim. İkincisi bir de şu var. İtfaiyeden önce bina içinde önlemler alınması lazım. İtfaiye geldiği zaman binanın içerisine giremez. Bu özellikle tarihi binalarda, ahşap binalarda içeride bir tutuşma varsa itfaiyenin içeriye girmesi söz konusu olmaz. Ancak dışarıdan müdahale eder. Onun için de ilk müdahale, ilk yangın çıktığı zamanki yapılacak müdahale ve otomatik müdahale, haber alma çok önemli. Bunların çok daha iyi olması lazım.
Ofislerin boğaz kenarındaki odalarda olmaması gerekir dediniz.
Aslında kullanım amacı olarak tarihi binaların özellikle sahil kenarında İstanbul'un en nadide yerlerinde bulunan tarihi binaların ofis olarak kullanılması bence cinayetten başka bir şey değil. O gibi bina yerlerin tamamen topluma açık olan sergi salonu, müze, galeri, konferans salonu gibi yerler olması, herkesin yararlanması ve riski daha az olan kullanım amaçlarına dönüştürülmesi gerekir.
Peki son olarak bu tarz binalar var.
Özel mülkiyet sahipleri mi harekete geçmeli, devlet mi harekete geçmeli yoksa ortak noktada mı buluşulmalı bu binaları korumak için?
Binaları korumak için aslında yurt dışına gelişmiş ülkelere bakıldığı zaman öncelikle binayı koruyan sigorta şirketleri olur. Sigorta şirketleri eğer binada önlem alınmazsa sigorta etmedikleri için ve primin düşürülmesi için mutlaka o önlemler alınıyor. Özel sektöre baktığınız zaman kendisi oturuyorsa sigorta ettirmesi, sigorta ettirirken zaten sigorta önlemleri isteyecektir, yaptırılması lazım. Bizde en büyük eksikliklerden bir tanesi devletse eğer, devlet için sigorta gerekli denmediği için önlemler daha az oluyor. Bu yönetmeliklerin çıkarılması, önlemlerin alınması gelişmiş ülkelerde tamamen sigorta şirketlerinin kontrol altındadır. Bizde ise devlet yapılarını bu devletin sigorta ihtiyacı yok dendiği için maalesef o önlemler alınamıyor.
Yani öncesinde bir şey olmaz diye kolaylığa kaçılıyor, sonrasında da sabotaj denip işin içinden çıkılıyor değil mi?
Önce önlem alınmıyor, daha sonra ya katil elektrik oluyor ya sabotaj deniyor. Halbuki aslında sabotaj, önlemlerin alınmaması bana göre bir sabotajdır. Eğer önlem almıyorsanız onu yangına karşı zaten yangını çağırıyorsunuz demektir. Asıl komplo budur, asıl sabotaj budur, önlemin alınmamasıdır.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Dilerim o binalarımızın hiçbiri yanmaz. Çok sağ olun. Tarihi binaların yangına karşı risk taşıdığını, 240 binanın bu anlamda önemli derecede riskli olduğunu ancak acil olarak da %10 ile 15 arasında binalara müdahale edilmesi gerektiğini belirtti. Diğer önlemleri aktardı diyelim. Kendisine teşekkür ediyoruz ve sözü bir kez daha merkeze bırakıyoruz.